Allah Celle Celaluhu'nun biz insanlara emretmiş olduğu ibadetlerin arkasında yine insan için faydalar vardır. İbadetlerimizde maddi kirlerden temizlenirken manevi kirden de temizleniyoruz. Bu videomuzda sizlere abdestin bilimsel olarak kanıtlanmış yedi faydasından bahsedeceğiz. Abdest, vücudun mikroplarla en fazla temasta bulunan bölgelerin temizlenmesine olanak sağlar. Abdestin ikinci faydası ise kan dolaşımına, lenf dolaşımına ve sinir sistemine olumlu etkileri bulunmaktadır. Abdest alınan suyun ısısı bile bir fayda abidesidir. Eğer su sıcaksa damarlar genişler, soğuk ise damarlar daralır. Bu da damarlara esneklik kazandırır. Abdest ısı farkı sebebiyle dokularda meydana gelen dolaşım yavaşlığını ortadan giderir ve damar sertliğine karşı bir önlem oluşturur. Vücuttaki statik elektriğin atılmasına fayda sağladığından psikolojik sıkıntıları ortadan kaldırarak rahatlatır. Burun solunum yolumuzun bekçisidir. Toz ve mikrop yığınlarını tutar ve başımızdan içeri girip vücudumuza yayılmasına engel olur. Abdest bu yığınları dışarı atılmasına sebep olur. Abdest ile yüzün yıkanması cildi kuvvetlendirir. Baştaki ağrı ve yorgunluğu hafifletir. Damar ve sinirleri harekete geçirir. Devamlı abdest alanların yüzünde yaşları ilerlese bile bir güzellik oluşur. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.